Bugün çok kısa bir video çekeceğim. Kısa olacak yani. Arkadaşlar belki 3 2-3 saniye olur. Ben bilmiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Meg var bende. Arkadaşlar şimdi bu yeni gelen şey 15. sezon özellikten atacağım. Gördüğünüz gibi burada hayalet istasyonu yazan yerde 15. sezon üstü yazıyor. Yani gelmeyenler bilmiyorsanız 6 kademe Brawl Pass'tan açabilirsiniz. Arkadaşlar önceki sezona gidelim. Artık arkadaşlar önceki sezonda Sam var. Arkadaşlar bir dakikalık video olacak. Arkadaşlar benim çok kötü arkadaşlarım var yani. 16 karakterim var. Nasıl grif oluyor? Bakın arkadaşlar Sefargar 33 karakteri var. Bu güzelmiş. Ama arkadaşlar belli ile Stu'su var. Arkadaşlar bir de benim arkadaşım dedi ki buraya yeni bir savaşçı gelecekmiş. Bakalım geliyor mu? Yani geliyorsa çok güzel şaşırırım. Gerçekten 20.000 kupada falandır. Ya da en son kupada. Hangi savaşçı ben bilmiyorum. Herhalde yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar yok. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Bir tane daha video çekerim. Yani şimdilik bu kadar olsun. Neyse arkadaşlar. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.